Evet. Kopukluk oldu çekimde. Nakşibendi ismi de şeyden geliyor, nakışçı anlamında, yani müritlerinin kalbini dünyadan ahirete bağlayan anlamında kullanıl, yakıştırmayla lakap olarak takılıyor. Ee, evet. Evet, Yesevi tarikatında da etkileniyor yani onlardan da. Ama dediğim gibi kendisinden yüz yıl önce yaşamış Gücdevani'ye bağlanıyor. Ondan rüyasında el aldığını söylüyor ve kendi şeyhinden ayrılıyor. Evet. Ve kendisi gizli e, hafi denilen zikiri ortaya atıyor ve öyle yapıyor. Tabii o zamanki mürit, mürit arkadaşları buna çok kızıyorlar. Neden şeyhimizden ayrıldın? Neden işte e, tarikatı değiştirdin? Neden işte gizli zikir yapıyorsun? Vesaire. Ama o kendi yolunda ilerliyor. Bir ara zalim bir padişahın yanında kalıyor. İşte o da eleştiriliyor. Neden öyle yaptığını, onun kayıp yılları olarak iddia ediliyor. Veya bir kısmı da onu terbiye etmeye çalıştı deniliyor. Nitekim daha sonra onun yanından ayrılıyor ve e, halifeleri, zaman halifeleri vasıtasıyla büyüyor, gidiyor tarikat. Yani yedi sekiz tane halifesi de, halifeleri de burada e, yatıyorlar. Belki onlara da gideriz. Evet, Şah-ı Nakşibendi Hazretleri'nin türbesi. Burada ne yazıyor? Bab-ı Selam Dervazası on altıncı asır. Tabi daha sonra. Bu türbe buraya yaptıktan sonra etrafında e, yapılar oluşturuluyor. Çok büyüyor yani burası. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayıttılar, söylediler. Odamlarının genk yaxşı umri uzu ve ameli yaxşı bolgan kişidir. En yamon esa umri uzu ve ameli yaman bolgan kişidir. Anlamadım. Şöyle gidelim. Burası sonradan eklenen yapılar galiba. Çünkü zamanla buraya çok eklemeler yapılıyor ve e, buradan tarikat çok büyük gelirleri elde ediyor. Kiralar çok yüksek oluyor. E, evet. Nasıl böyle mi gideceğiz ya? Nasıl böyle bir labirent gibi. Allah Allah. Buradan böyle mi gidelim? Bunlar ne ki acaba? Buradan da zor yürüyor ama. Evet.
Evet. Buraya geldik ama bir şey yok burada. Kapalı. Amir Subhan Kulüks'ün dahmaları on sekizinci asır. Amir Subhan'ın ayolları story drah dahmaları. Şöyle gidelim, arka tarafa geçelim. Burada da kimsecikler yok. Ah! Abi, ayrıntılı bilgileri internetten öğrenebilirsiniz. Tamam. Muhammed Bahaüddin Nakşibendi'nin türbesi burası. İçeride de ta tadilat sesi geliyor. İmam Buhari gibi olmasın burası da. Orası da kapalıydı, gidememiştik. Yoksa burası da mı kapalı? He. Vallahi arka taraf bağ bahçe ya. Nasıl oluyor? Arka taraf bağ bahçe. Hello. The türbe is closed. Makbara is closed.
You cannot enter, but you can see throughout.
Okay. Kapalı. Kıl, kıl. Okay. Değil mi? İnsan içeri giremiyorsunuz dedi. İçeri evet. İçeri giremiyoruz. Tahmin ettiğim gibi. Sadece etrafında dolaşabiliyoruz. İçeri giremedik. Maalesef İmam Buhari gibi burası da tadilatta. İçeriği göremiyoruz. Etrafında dolaşalım. Allah Allah. Gördün mü? Yine bak. Hmm. Neyse ne yapalım? Etrafını görmüş olduk.
Hmm. Değil mi? Şu tarz böyle bir cami ve mescidin önünde böyle bir sundurma. Ee, Semerkant'ta da görmüştük. Böyle bir üslup var. Yani çok güzel. Böyle aynı üslup, evet. O hava çok güzel oldu ya. Oh, mis gibi hava ve serinledi yani. Orada bir mescit var. Bu ne? Minare mi oluyor? Evet, galiba minare. Hmm. İçinde merdivenler var. Evet. Ha, aynısı ya. Şeyin aynısı. Semerkant'ta gördüğüm o mescitlerin aynısı. Mescit, Moskü. Giriş buradan var mı giriş? Oradan yok, sadece buradan. Karşıdaki neymiş? Namaz vakitleri. Mescit. Bir ablamız burada dua ediyor. Tavanlar. Tavanlar hep işlemeli oymalı. Ayollar namaz kılması. Ayollar namaz kılması. Aha. Teyzem çok içten dua ediyor. Onun ruhaniyetini bozmak istedim. Kızlar mescidi mi? Bayanlar için, kadınlar için. Ha? Erkekler girebilir mi? Ha, tamam. Peki Şah-ı Nakşibendi Hazretleri'nin türbesi nerede? Is, is it open? Open. Okay, tamam. What is this? Bu nedir?
O'sha yashagan joyi.
Ha?
Yashagan joyi.
Close.
Yopiq ekan.
Ha, yapılıyor içeri. Yani ne burası, türbe mi, mescit mi, nedir?
Hayır.
Ne?
Yo'q.
What is this? What is this?
Biz ham bitta emasmiz, biz ham aylangan kelganmiz.
Ha, siz de bilmiyorsunuz. Nereden geldiniz?
Biz Farg'ona.
Ha, Fergana'dan. Ha, Fergana bölgesinden. Tamam. <laughs> Türbe burası değilmiş ya. Burası neyse, burası da ha, büyük cami galiba. Büyük cami. Sanırım burası Bayanlar Mescidiydi ya, bilmiyorum ama yani iki tane mescit, küçüğü olan bayanların olabilir. Abdülaziz Konakası, Konakası. Abdülaziz Han Konakı. Nadir Han Kurkan Hücreler. Hmm, hücreler falan. Burası medrese galiba. Neyse, burası tadilatta. Buraya giremiyoruz. Mehriban ve Rahim Allah namı bilen elbette namaz müminler ya vaktide farz kılıngandır. Evet. Mescit var. Bu bir Buronat Darvazası on sekizinci asır. Tavan işlemeleri çok özenle yapılmış. Güzel. Bu tavan, aşırı tavan işlemeleri bu. E, tahta kolonlar mı diyelim. Bana öyle bu Çin Uzak Doğu mimarisini hatırlatıyor. Şu anda bir avludayım. Şu anda bir avlu içerisinde dolaşıyorum. Emir Muzaffer'in mescidi. Bu da başka bir mescit. Mescitler var burada. Evet, birden fazla mescitler var. Kapalı. Evet, birden fazla mescitler var. Yani tarihler tarihler on dokuzuncu asır, on yedinci asır, on altıncı asır. Yani çok da gerilere gitmiyor.
Dualar ediliyor. Muslim Board of Özbekistan. Hmm. Tavan süslemeleri. Sanırım Mevlana Bahattin, pardon Muhammed Bahattin Nakşibendi Hazretleri mezarı sanırım burası. Sorry. Is it Bahattin Nakşibendi Hazretleri's makraba? What is this?
Я не знаю.
Ha?
Я не знаю.
Nakşibendi?
Я первый раз еду.
Ha?
Я первый раз еду. Имам Наваи, по-моему.
İmam Nakşibendi.
На, Наваи. А, Nakşibendi. А, Имам Nakşibendi.
İmam Nakşibendi. Ha tamam. Güzel. İmam Nakşibendi grave.
А,
Okey. Siz şey mi?
Hı?
E, Tacik misiniz?
Ne?
Ne?
O'zbek.
Özbeksiniz. Ha. Nakşi.
O Vadiyda. Vadiy.
Nakşi misiniz? Fergana Vadisi'nden mi?
Ha, ha, ha.
Ha tamam.
Первый раз еду.
Ha, ziyarete mi geldiniz?
Ha, ziyorat kelamiz.
Siz kendiniz Nakşibendi misiniz?
Hı hı.
Ha tamam.
Naqshband tariqati.
Tarikatındansınız. Ben de Türkiye'den geliyorum. Tabii Türkiye'de de çok Nakşibendi var.
Turkiyadan keldingiz? E, Hı.
Anladım. Tamam. E, Nakşibendi Hazretleri mezarı burası yani.
Hı.
Tamam peki. Teşekkür ederim.
Bye.
Allah'a emanet olun.
Bye.
Evet. Nakşibendi Hazretleri'nin mezarı burası. İnsanlar dua ediyor. Az önceki arkadaş da Fergana Vadisi'nden gelmiş Tacikistan'a doğru. Kendisinden Nakşibendi olduğunu söylüyor. Evet. Muhammed Nakşibendi, Muhammed Bahattin Nakşibendi Hazretleri'nin türbesi de burada.